On sekiz yaşında babam evi terk etmişti. Daha doğrusu e, bipolarmış. Biz kötü biri oldu sandık. Huyu değişmeye başladı falan. Peki ben ne yaptım biliyor musunuz? Hmm. Daha çok kendimi derse vermiştim. Onu hatırlıyorum. Sırf acılarımdan kurtulmak için. Şu yüzden ağlıyorum. İşte borderline tedavisi oldum. Bir dakika. Ben iki senemi antisosyale verdim. Evet. Şöyle bugün konuştuk. Görüştük gene. İşte neymiş de Ruslarla çalışıyormuş arkadaşlar. Kadın bacaklarını açarak oturuyormuş da bu neymiş de bakmıyormuş. Hiç bakmıyormuş. Bir sürü Rusça şeyler öğrenmiş. Cümleler. Oradan konu çıktı. Bir sürü Rusça bir şey dedi. Dedim sen hayırdır, nereden öğrendin bunları? İşte şeymiş. Sonra dedim ki ben dedim en sevmediğim şey bak benim kıskanç olduğumu biliyorsun. Olmaz bu iş, olmaz. Neyse. Ben biliyorum. Çapkın bu. Ondan sonra arkadaşlar sizin bu Türklerin Rus aşkınıza da yalan aşkınıza da artık hiçbir şekilde sevgili yapmayacağım. Bir de bana ben gittireceğim araçtan bırakmıyor. Niye? Diyor ki neymiş de bak Merve gidersen bu Ruslarla olurum. Gidersen bak başkasını alırım hayatıma. Hı. Yani şunu söyleyeceğim. Sevdiğim güne de lanet olsun. Neyse.